Nuh'un Ankara Makarnası Ramazan Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün sizler için Ramazan Bayramı'nda lezzetle tüketebileceğiniz şerbetli bir tatlı revani hazırlıyoruz. üç yumurtayı kırarak tarifimize başlıyoruz. Üzerine yarım su bardağı şeker ilave ediyoruz ve bir mikser yardımı ile yaklaşık yedi sekiz dakika çırpıyoruz. Karışımımız krema kıvamını aldı. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ekliyoruz. Bir mikser yardımıyla karışımımızı çırpıyoruz. Karışımımıza bir su bardağı un, bir su bardağı irmik, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu ekliyoruz ve bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Revanimizin hamuru hazır. Revani hamurumuzu önceden yağladığımız fırın kabına döküyoruz ve yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz dakika pişiriyoruz. Revanimiz pişerken şerbetimizi hazırlıyoruz. üç su bardağı şekere üç su bardağı su ilave ediyoruz ve şekerlerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Şerbetimize birkaç damla limon sıkıyoruz ve karıştırıyoruz. Limon şerbetin kristalize olmasını engelleyecektir. Şerbetimizi şekerler eriyene kadar ısıtıp soğumaya bırakıyoruz. Revanimiz yaklaşık otuz dakika pişti. Revanimizi ilk sıcaklığı geçtikten sonra dilimliyoruz. Soğuyan şerbetimizi revanimizin üzerine döküyoruz. Revanimiz servis etmek için hazır. Revanimizi kiraz ile birlikte servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Mutlu, sevgi dolu bayramlar. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.